Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat oynuyoruz. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Build a Boat'ta size para kasmanın en iyi beş yöntemini göstereceğim. Ama onun da öncesinde e, videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. E, bu göstereceğim şeyler işinize yarar diye umuyorum. Ve büyük ihtimalle yarar diye düşünüyorum Build a Boat oynayanlar için.
Ve videomuza geçelim.
Aynen e, o şekilde. Şimdi e, bir, iki, yani gördüğünüz gibi en iyisi şu. bir, iki, üç, beş, beşincisi burada. Dördüncüsü ayrı slotta. Onu ben şey yaptım. İlk Build a Boat videom başka bir tane şeyden gelmişti. Hesaptan gelmişti çünkü görevleri gösteriyordum. O yüzden e, o öyleydi. Bunda size en iyi para kasma yöntemlerini göstereceğim. Yani kolay yapılabilecek. E, daha iyileri vardır belki, bilmiyorum. Bu şekilde beş tanesini size göstereceğim. Ama e, şu konuda anlaşmak istiyorum. Eğer işinize yararsa e, like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen beşten başlamak istiyorum. E, bir tane de şöyle bir S S al-, alayım. Belki kapak fotoğrafını da kullanırım, bilmiyorum. Şu şekilde bir tane hızlıca. Heh. Ee, şöyle hemen beşten başlamak istiyorum. Nasıl yapıldığını da bunların onu da göstereceğim. Şu beşi yapmasa mıydım? Ee, silmek abi baya, biraz lag var. Ee, onun kusuruna bakmayın. Gördüğünüz gibi bunu biliyorsunuzdur belki. Ha, hemen ilk önce göstermek istiyorum. Bu bayağı ucuz bir şey. Ee, hemen hemen hepiniz yapabilirsiniz. Şu şekilde hemen ba- biraz, birazcık fail olmuş olabilir bu. Bu birazcık <laughs> fail olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bir saniye. Hemen ben bunu <laughs> tekrar loadlıyorum. O tarafı göstermek istemiyorum. Onlar sürpriz olsun. Bir saniye. Ha. Şuradan. Ee, şunlar bu şekilde değil. Roketlerin yönü öbür türlü olacak. Neyse, o çok sıkıntı değil. Ee, o ayarlanabilen bir şey. Hemen gördüğünüz gibi basit çözdüm. Heh, şimdi gördüğünüz gibi e, hızlı bir şekilde bizi götürüyor yani bayağı. Bu şekilde bunu save'leseniz bir taşa falan çarpmadığı sürece bayağı güzel götürebilir sizi. Ee, ne, nereye kadar bilmiyorum ama başlarda yapması çok ucuz bir şey. Hiç para gelmedi. Lag mı var diye düşünüyorum.
Biraz fazla fazla lag var. Şu an iki yüz gibi lag var. Bu ne ya? Heh, on dokuz geldi. Daha yeni öldüm. Ama böyle olacaksa olmaz ki ya. Kusura bakmayın onun için de. Abi hiç çekmiyor. Ben biraz grafikleri düşürmek istiyorum. Ee, şuradan grafikleri düş. Bire, bire alacağım.
İnternet mi kötü şu an?
İnternet kötü. Biraz sen de alsan olur mu grafikleri aşağıya?
Olur tabii. Grafik. Ne oluyor? Ne oluyor grafik oluyor?
Ee, graphics quality oradan sen indir. Şuradan ben bunu tekrar loadlayayım. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Siz mantığı anladınız. Bu başlarda yapması kolay hemen. Ee, hemen şuraya bir tane glue block olmak zorunda değil. Ben bunu, e, tekrar maçı başlatmadan yapmak için ya, e, ayarlardan işte şunu, bunu çevir.
Tamam. Senin baksana bir.
Hadi acele et biraz. Onu düşür. Ee, şu şekilde bir yuvarlak yapıyorsunuz. Benim size tavsiyem yuvarlağın en güzel şekilde olması için şu şekilde yedi, ya mesela örnek veriyorum yedi blok veya dokuz blok. E, çıkın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ardından tam ortasından, e, yani bir artı yapın. Tam düzgün bir artı yapın. Şu şekilde. Ardından bu uçları birleştirin. Yarım şuradan mesela, yarım buradan. Şu ortaları da şu şekilde birleştirerek, e, bir tane yuvarlak yapacağız. Hemen, e, ardından ya şu olmadı bu. Heh, yok olmadı. Ne olmadı? Bu olmadı. Aynen şöyle. Hemen, e, şu şekilde. Bunu yapması gerçekten çok ucuz. Hepiniz yapabilirsiniz. E, ay, orayı yanlışlıkla sildim. Çok sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi tam bir yuvarlak. Ardından tabure koysanız, e, ben böyle dört tane koymak zorunda değilsiniz. Ben dengeli olsun diye yapıyorum. Bir tane de koyabilirsiniz. Ardından şu şekilde, e, mesela şuraya bir tane, mesela şuraya bir tane, daha hızlı olması için daha çok koyabilirsiniz. Ama şu şekilde mesela bu olmamış. Gördüğünüz gibi şu tam ortada. Bu tam ortada değil. Bunu bir daha koyayım ben. Boğazım kurudu. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi tam dengeli yaptım. Ardından bir tane de düğme koyarsanız hemen bu şekilde, ee, güzel. Yine fail oldum. Neyse. Siz o roketleri doğru koyup güzel bir şekilde, e, roketlerin yönüne bakarsınız hangi yöne dönecek diye. Ben onu ayarlayamadım. <laughs> Neyse, sıkıntı değil o. Hemen, e, dörde geçmek istiyorum. Şu, benim dördüm burada ayrı. Çünkü bu çok eskiden beri olan bir şey.
Ee, bunu bilenleriniz vardır. Bu arada dörtte, üçte, ikide ve birde şurada şu pilot koltuğu, e, şuradan ha şu pilot koltuğundan gerekiyor. Burada buradan çıkan. Ee, onu söyleyeyim başta. Bu şekilde asansörü yapmak zorunda değilsiniz. Ben yukarı çıkabilmek için yaptım. İlk önce bir el göster göstermek istiyorum. Sonra nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bu böyle sona kadar gider. Ee, yani uzun olsun, çok video çok uzun olsun istemiyorum. Ama hadi bakalım. Yani, e, gördüğünüz gibi döne döne böyle sona kadar çok rahat bir şekilde gidebilen bir şey bu. Hatta böyle sağ sol her şeyi ayarlayabildiğiniz, e, güzel bir para kasma taktiği. Tek gereken şey pilot koltuğu. Pilot koltuğunu da zaten alsanız, e, yeter. Yani pilot koltuğuyla çok daha güzel, çok güzel para kasma şeyleri yapılıyor. E, yani onun için de size tavsiyem bir belli bir sayıda mesela yaklaşık yüz iki yüz bloğunuz falan olduktan sonra iki yüz, yüz iki yüz tane iyi bloğunuz olduktan sonra, e, şeyi biriktirmeniz. dört bin biriktirip pilot koltuğu almanız, çünkü jetler de para kasarken işinize yarar. Ve benim size gösterdiğim bu taktikleri de yapabilirsiniz. Allah korktum. <laughs> Bir anda oradan fırladı bir tane. E, bu arada çekebilirsem ya yapabilirsem bütün chestleri almanın şeyini de çekmek istiyorum. Şu an arkadaşlar sadece S'ye basılı tutuyorum. Boğazım kurudu. <laughs> Ee, bu şekilde. Bu arada bugün bir canlı yayın vardı. elli abone özel canlı yayını. Ama, e, çok istediğim katılım olmadı.
Biraz oldu ama bir sonraki canlı yayında haber veririz arkadaşlar.
Ya biraz az oldu ama.
Ona gelin lütfen.
Aynen. Ama onu hemen yapmam ya. Şu an hedefimiz ben ya benim koyduğum hedef yüz abone. Ee, ne kadar zamanda olur çok bilmiyorum. Yani ama inşallah sizin desteğinizle tabii.
İnşallah en yakın sürede olur.
elli abone çok büyük bir şey değil ama benim için iyi yani. Ee, hepinize gerçekten teşekkürler bu konuda. Gördüğünüz gibi büyük kayalara geldik bile ve gemimiz neredeyse hiç blok kaybetmedi. Şimdi biraz ayaklarından yedik. Ama olsun yani büyük kayaların gördüğünüz gibi üzerinden geçiyoruz. Bayağı güç-, iyi bir şey yani. Geldik ve oyunu bitirdik şu an. Sona geldik. Oyunu bitirdik. Olur mu bilmiyorum. Dediğim gibi umarım işinize yarar. Benim bu ortası biraz küçük. Onu siz ayarlarsınız kendinize göre. Zaten şu an nasıl yapılacağı tarzı yani ufaktan şey yapacağım. Anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum çoğunuz. Ama yine de bir göstereceğim ve tavsiyelerimi vereceğim. Buradaki adamlar da sağ olsun beyazı bana saldılar. Altın blok artı yüz yirmi beş gold. Easy abi.
Hemen e, bir numarayı anlatabileceğimden pek emin değilim. O birazcık ya anlatabilirim inşallah. Ya anlatırım da biraz zorlanacağım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar aya, e, size tavsiyem ilk önce şu şekilde ü-, en az böyle üçe ya üçlük bir tane ya üç, ayakları böyle şu şekilde e, gör, hemen şuradan yapıyorum. Şu şekilde bu şekilde diye diye. Yani, e, şöyle çubuk değil de şu şekilde yapmanız. Çünkü bu şekilde, e, çok daha sağlam oluyor Ge-, ve gerçekten çok fazla fark ediyor. Mesela şu şekilde çıksanız sonra şuraya kendinize kabininizi yapın. Ardından örnek veriyorum, bizim kabinimiz şu olsun. Bu bizim kabinimiz olsun. Sonra ortası burası mesela. Buradan da bunu uzatalım. Yalnız, e, bunun kaç blok olduğu ile bunun kaç blok olduğuna dikkat edin. Böyle tek tek koyarak yapın. Ben normalde tek tek koyarak yaptım. Hızlı göstermek için diyorum. Sonra aynı şekilde buraya da bir tane ayak yapın. Mantığı anladınız zaten. Ya simetrik bir şekilde, e, her tarafa ayakları yapın. Ardından bu içine de, e, ben hemen şuradan onun üstüne çıkayım. İçine de bir tane pilot koltuğu koyun. Yani bunun içinde olduğunu varsayın. Ardından, e, bunu save'lemeyi unutmayın kesinlikle. Şu şekilde, e, hızlı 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 gidip bitirebilirsiniz. Hemen dört numaraya geçmek istiyorum çünkü video şu an on, on bir dakika oldu. beş ve dördü gösterebildim. Diğerlerinin yapımı daha basit. Onu söyleyeyim baştan. Şuradan bunu da loadlıyorum. Save'leyecektim orada valla. Bayağı şey olurdu. üç numaraya geçiyorum hemen şuradan. Abi bu şey olmuş. Ee, bu bug'a girmiş. Hemen zaten küçük bir şey. Bu bazen bug'a giriyor. Bu yeni neden oluyor bilmiyorum ama bazen giriyor. Ya, şu şekilde. Hemen ilk başta ben göstermek istiyorum. Ardından, e, şey yapmak istiyorum nasıl yapıldığını. Gördüğünüz gibi bununla sadece W'ye arada basa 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 çok rahat bir şekilde gidebiliyorum. Sadece bu bazen kontrolden çıkabiliyor. Biraz hızlı gidiyor. Mıknatısı, e, şey mağara stage olduğu zaman kırılabiliyor. Yani kontrol etmesi biraz zor. Onu söyleyeyim. Aynen şu şekilde, yani ben oraya geri dönmem biraz zor olacak ama dönerim ben. Yani şu an ya o kadar zor olmadı ama bu kontrol etmesi biraz zor oluyor. iki ve bir o konuda bundan çok daha iyi o yüzden. Şimdi bunları bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir daha bitirmiş olduk.
Şimdi bir daha sandığın dolmasını bekleyeceğiz. Ee, dol artık. Heh. seksen sekiz geldi. Bu seksen sekiz bazı stage'lerde yüksekten gidince sanki o stage'den geçmemişiz gibi. Bu arada otuz sekiz bine de ulaştık gibi görüyor. O yüzden hemen bunun yapılışını gösteriyorum. Ee, bir tane bu glue'yu alıp ardından yedi tane şöyle bunu yeşile alabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ardından bu titanyum olanlardan iki tane üst üste koyuyorsunuz. Sonra buraya bir tane yay koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ardından bu yayın ucuna bir tane mıknatıs bağlıyoruz. Şu şekilde. Sonra buraya bir tane yay bırakıyoruz. Şu, şuraya bir önemi bir, hmm, bir şeyi mi karıştı? Yok, böyle. Ardından buraya bloğumuzu koyuyoruz. Hmm, hadi. Ben birazcık şey yapmış olabilirim, bilmiyorum. Ardından buraya da ko-, sekiz mi? Yok ya, böyle böyle. Böyle olması lazım diye hatırlıyorum. Ee, bunu çalıştırdığımızda aynen gördüğünüz gibi, e, ufak bir şey fark etmiş olabilir. O çok önemli değil. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bu bizi sona kadar götürür. Ee, ben hemen video uzamasın diye atlamak istiyorum. Çünkü dediğim gibi video uzun oluyor birazcık. on dört dakikaya geldik şu anda. Hadi bakalım. Ee, iki numara yapımı acayip basit. dört tane blok gerekiyor sadece. Gördüğünüz gibi iki numara bu. Hemen girip gösteriyorum bir el dediğim gibi. Yani dört beş neyse. İşte hayır hayır ama bu hayır. Bir saniye, bir, bir dakika ama böyle dur. Ayıptır ya. Buz bloklarını çektim mıknatıs. Bug'a girdi birazcık. Ben bunu tekrar bineyim tekrar. Hadi ama ama hadi ya. Bu biraz fail oldu. Ben hemen tekrar loadlıyorum. Kusura bakmayın, o buz bloklarıyla şeye gireceğini fark edemedim ben. Hemen şuradan siz gider misiniz bir? Çalışmıyor bu. Bu, bu niye çalışmıyor ya? Bir saniye. Ben bunu size ilk yapılışını göstereyim. Bu büyük ihtimal orada biraz bug'a girdi. Şu şekilde bir tane titan, e, normal herhangi bir blok üstüne bundan.
Ardından ee, arkasına bir tane mıknatıs şu şekilde. Bunu döndürürsünüz siz yönünü. Şu şekilde bir mıknatıs. Bir tane hinge. Bir tane de titanium rod koyuyoruz. Ardından hazır. Bu kadar. Yapılışı bu kadar. Daha demin şeyle bug'a girdiği için büyük ihtimal çalışmadı. Ha, şimdi gördüğünüz gibi e, daha demin gösterdiğimden çok daha kolay bir şekilde götürüyor bu. Umarım e, bir numarada bug'a girmez çünkü onun e, girerse biraz sıkıntı olur benim için. Hemen hızlıca bununla da sona kadar gideriz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir S S alayım. Aynen geldik sona. Şu şekilde hemen şuraya atlasam, hayır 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 hayır. Tamam tamam hadi belki yetişirim yetişirim ya, rahat yetişirim. Bu bir ara hasarı çok vurdu gibi geldi. Emin olamadım. Biraz galiba hala birazcık bir lag var, emin değilim. Hadi bakalım. Dın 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 dın. İki numarada böyle bu şekilde. Ee, yüz gold'umuzu aldık çok hızlı bir şekilde. Bir numarayı merak edenler, tahminleri olanlar falan yorumlara yazsın. Şimdi abi, son geriye bir numara kaldı. Ben bunu baştan sileyim. Gördüğünüz gibi bir numaramız. Yalnız biz, benim şunu silmem lazım. Ee, bunu ben bunu düşünemedim. Sen bir gidebilir misin kardeşim? Şöyle hemen. Bunun adı e, ben Hyperdrive diyorum. Şimdi bunun iki modu var. İlk başta buna bastığımızda, ardından şaltere basıp çalıştırdığımızda normal mod oluyor. Direkt buna bastığımızda da hızlı mod oluyor. Ben normal modu tavsiye ederim. Hızlı mod biraz kontrolü zor oluyor. Gördüğünüz gibi ben bunu şu şekilde mesela bıraksam şu an ellerim boşta, yani kendi kendine götürüyor. Öbürkü gibi hiç şey sıkıntısı yok. Sürekli W'ye basacağım, hafif hafif arttıracağım falan değil. Sürekli bu kendi kendine beni sona kadar götürüyor. Tabi bazen böyle yön vermem gerekiyor ama o kadar da olsun yani. Ya bowling stage ama ama bowling stage'i ya e, hemen geri hızlanıyor. Çok rahat. Yapılışı biraz zor, onu göstermeye çalışacağım şimdi. <coughs> Boğazım çok kötü kurudu şu an, kusura bakmayın eğer sesim kötü geliyorsa.
Hemen gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ama biraz da bug, şu an sonra sonda bug'a girdi. Ben orada mıknatısın bir tanesini çarptırdım. O yüzden bug'a girdi. Bir kere daha göstereceğim yapıp. Yapması dediğim gibi biraz zor ama yapacağız inşallah. Ben şu ondan baka baka yapmayı tercih ediyorum. Şöyle hemen loadlayayım. Video biraz uzun oldu ama, e, anca yani. Onu da onu söyleyeyim. Bu şekilde şuraya yapacağım için bunu siliyorum. İlk başta, e, şu altına bir tane herhangi bir tane şey koyuyoruz. Ardından bunun üstüne bir tane platform yapıyoruz. Şu şekilde. Ee, şu, şurası üç. Aynen üçe dört. Ee, şöyle dörde şu şekilde, böyle değil. Bu üç oldu galiba. dörde üç. Aynen bu şekilde bir platform yapıyoruz. Tamam. Ardından bu yanları sekiz blok muydu? Ee, ben sayayım. Emin değilim ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz blok. Ee, şu köşeden koyup, aynen bu köşeden koyup sekiz blok çekiyoruz bu şekilde. Ee, bunlar birleşmiyor değil mi? Ya dokuz blok pardon. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra bunu da çekiyoruz. Aynı şeyi öbür tarafa da yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şunu birazcık küçültsem. Şunu da hemen çekeyim. Tamam. Ardından, e, burası birazcık karışık. İnşallah yapacağım. Buradan iki tane pl-, plastik blok. Fark etmez bu blok. iki idi galiba. Şöyle baksam ben. Aynen iki tane plastik blok koyuyoruz. Ee, kusura bakmayın, ben de biraz baka baka yapıyorum da ben de tam olarak hakim değilim konuya. Ee, ardından iki tane mıknatıs. Şu an şu, şunun mıknatısını çalacağım. Buradan başka mıknatıs. Hemen bir tane mıknatıs alayım.
Şu şekilde iki tane hani dik mıknatıs. Ardından bir tane bu kamera bug'ımızla e, şu şekilde olacak bir tane mıknatıs koyuyoruz. Ardından şimdi burası işte birazcık karışık. İki e, yay gerekiyor bize. Yayları ver. Bir saniye yavrum. Burada dört tane yay. Aynen dört tane yay. Bunun yönünü siz kendiniz ayarlarsınız. Şu şekilde bir, e, hemen öbür türlü de bir tane şu şekilde iki tane yay koyuyoruz. Ardından, e, şuralara iki tane, bak onu birazdan koyarım, tamam. Şurada I-beam'leri koymayı unutmayalım. I-beam var şunlardan.
Video kaç dakika oldu?
Video şu an yirmi iki dakika oldu ama yapacak bir şey yok.
Oo. Bilgilendirme videosu değil mi?
Evet, bilgilendirme videosu.
beş yolu. Neyin beş yoluydu?
Ne? Para kasmanın.
Hı. İnşallah işinize yaramıştır arkadaşlar.
İnşallah.
Buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz.
Şu şekilde bir baksam ben. Yok, bunu bir kenara koyacağım. Biraz kusura bakmayın, ben de dediğim gibi çok şey yap, emin değilim. Birazcık karıştırıyor gibiyim. Bu, bu, bu şekilde değil, bir tane yanına koyacağım. Ee, e, şöyle olmadı. Allah beni ne etme ya. Ben yapana kadar. Şu şekilde bunu hızlıca çekeceğim. Ee, şöyle iki yapıp bunu hemen şöyle çekeyim ben. Siz silmeyin onu, dikkat edin. Ee, ben de zorlanmaya başladım. Bu ne? Tamam, bu hizadan olacak. Ben yapana kadar hizasını tam bilmediğim için o an bunun, bu ikisinin ortasından, bu üçlünün. Ardından ee, şurası biraz karışık. Orayı nasıl yapacağım çok bir fikrim yok. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. İlk şimdi burayı kırk beş derece yapıyoruz. Ardından ee, şunun şurasından bir yerinden şu şekilde olması lazım. Yok. Böyle mi?
Şu şöyle mi? Bu şekilde değil. bir R iki T yetiyor galiba. Böyle olması lazım. Değilse de artık bilmiyorum. Aynen bu şekilde galiba ya. Aynen bu şekilde. Ardından iki tane, e, yine dört tane şu an bu dem-, titanyum rodlardan. Burası birazcık karışık. Burayı nasıl yapacağım bir fikrim yok. Şimdi buradan bakarak koyacağım galiba. Aynen bu şekilde bakarak, e, bunu şu şekilde ben burada göstereyim. Heh, bu şekilde bunun üzerine koyacağız. Bu koyduğumuz yayın o biraz daha içeriden oldu. Yani şunu birazcık daha geriden. O çok fark etmez diye tahmin ediyorum. Ee, video çok uzasın istemiyorum. Bu ş-, bu olmadı. Tövbe estağfurullah. Birazcık kötü anlatmış olabilirim, kusuruma bakmayın. Ama, e, yani bu kadar oluyor yapması. Bunu gerçekten zor, e, göstermeye çalışıyorum ve gerçekten zorlanıyorum şu anda. E, şu şekilde ya anladınız siz onu da o şekilde, ya aynı şekilde bunu koyduğunuzda ardından bir tane de şu şekilde şuraya, şuraya, şuraya yani şu, koyabilsem şu araya, heh, daha demin oldu. Şu şekilde koyup bu şekilde buraya da koyduğunuzda şuraya da ben şimdilik koyuyorum. Ee, ben yapana kadar video çok uzun oldu, kusura bakmayın. Ama anca yani. Ardından Ee, Anchor blok olarak, bu arada bunları silebilirsiniz şu an. Anchor blok olarak bir tane buraya, bir tane bu mıknatısın hemen önüne koyuyorsunuz. Sonra buraya bir tane normal tabure, pilot koltuğu tabure dediğim. Ardından ee, şalteri de koyduğumuzda bunu save'leyebilirsiniz. Bu kadar. İlk bastığımızda hızlı mod oluyor. Tabii ben bunu bırakmadım. Ve anchor ne oldu ben? So, şunları da anchorlu koydum ben. Şu, bunu ve bunu. Siz onları normal koyun. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde, yani biraz kötü anlatmış olabilirim. Ama ee, anladınız siz mantığı diye umuyorum. Bu video bu kadar olsun. Umarım işinize yaramıştır. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bu arada ee, hemen sona gideceğim. Onu da gö-, onu da gitme, gö-, gidip şey yapmak istiyorum. Bir şey daha göstermek istiyorum. Son artık bayağı uzadı video. Ee, arkadaşlar mesela buradan şu an yirmi sekiz dakika olmuş. Diyelim çok uçtuğunuzda bile, bu şekilde uçtuğunuzda bile, fırlayıp gittiğinizde bile bunu rahat bir şekilde döndürebiliyorsunuz. Ben biraz zor anlattım, farkındayım. Ama umarım anlamışsınızdır. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.